Artı on sekiz oyunlar da var ha.
Vallahi
Böyle bayağı dok dokunuyorsun, mokunuyorsun.
Hadi
Ha, memeye bir vuruyorsun, sallanıyor falan.
Nerede, onları versene.
Abi bir de nasıl gülüyor bak bak. Gülüşe bak gülüşe.
Sallanıyor falan.
Nerede, onları versene.
No, get brimstone through.
Are you kidding me? I'm killing your ass bitch.
No, you're not. You're speaking fucking Turkish.
Nasıl da?
Gay olanı Oba.
Ee, içeriden bir bilgi aldım. Gerçekten yasakmış ve uyarılı alıyormuş yayıncılar.
Öyle mi?
Evet.
Kapatalım o zaman.
Kapatalım. Futbol, dostluk, kardeşlik zaten.
Ee, seni tanımak güzeldi.
Hiç gerek yok yani bu konulara da girmeye.
Merhaba. Televizyondayız.
Ne yasakmış
Hasan abi kazanacak.
Ne yasak ki Nuri, anlayamadım. He Nuri?
Yok ya, öyle küfür falan işte var.
Bu ne? Hitler'miş oğlum, Hitler'miş. Allah belanı versin. Aklım çete bir de. Sevmiyorum mesajı. Time out atma. <laughs> Atmayın arkadaş. Atmayın, durun. <laughs> Durun, ba banlarız.
Görüş sağlıyor.
Tamam, onu bana sal. Sal. Ana ok buraya nasıl düştü? Ulan ok buraya nasıl düştü?
Dur, ani hareketler yapma, şey olursun. Bak silahını attım mesela solunda.
<laughs> Nasıl kafa atıyor bak. Bak babam benim kafacıdır bir de. Bak nasıl kafa atıyor.
Dur.
Bilinçaltı kavgada direkt kafa atmaya.
direkt Otomatik kafaya gidiyor. Bizim sülalenin huyudur o kafa atma.
Hareketler yapma, şey olursun. Bak, bak silahını attım mesela solunda.
Ya kanka sok bir yolda.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Durdu.
Ooo gezdir gezdir.
Sarılalım birbirimize. Biz çok, biz birer boğaçayız. Ivı, ıvı. Ivı. Biz birbirimizi seviyoruz. Biz birer boğaçayız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, kendimi veremedim olaya. Kendimi veremedim olaya, kendimi veremedim.
Dildo ne abi? Şarkıcı bir tane ya.
Evet, e, tamam on üç yirmi altı
otuz dokuz.
Ya <laughs> sus sus.
Ya bir sus hakikaten, bela dokuz diyecektim tam ya.
Ya ben hiç fal baktırmadım.
O zaman kendininkini ne söylersin otuz dokuzu? Ben diyecektim tam otuz dokuz diye. Sen dedin diye şimdi otuz dokuz demeyeceğim. Geçmişimi de ya bununla on senedir beraberiz ya. Ne yapacaksın ki?
Ye ye.
Ayak kemde neden F NAF var? Ayak gelmeden önce kendini saklaman lazım. Lava düş de öl.
Ben de, ben de Lissandra gibi oynuyorum kanka.
Benim oğlum sakattır.
Bot oynuyor.
Yok biz takım da tutmayalım.
Ben Oynamıyorum. Hayır, botlar Fenerbahçe'yi yeniyor. Botlar Fenerbahçe'yi üç bir yeniyor, Galatasaray'ın botları Fenerbahçe'nin botlarını
Galatasaray'ın oyuncularına da bot demezsin. Oha!
Oha!
Oha! Galatasaraylılar! Galatasaray Galatasaray yeniyor!
Çocuğu. Aptal o
sen. Bir de aptal orospu çocuğu falan.
yirmi
Çektim komple.
Hepsini mi?
Hepsini aldım ya. Biri yazdı yayıncısın alsana ne düşünüyorsun yazdı oraya. <coughs> Kafam attı benim de. Yayıncı oldum geldi aklıma.
Yetiştiremiyoruz bir şey. Yani su bile artık beş lira oluyor abi.
Nereye giderdin? Hangi ülkeye?
Amerika, Almanya, Isparta, Rusya.
Etmem yani. Sonuçta Türk insan farklı olur.
Araya, araya bir tane sıkıştırmış anladın mı? Yani.
Arada bir Isparta, Rusya, A- Antalya.
Yaptı mı?
Yaptım.
<laughs> Tamam. Ha, tamam.
Ne gülüyorsunuz oğlum? Bak bana yaşlı muamelesi yapmayın ya. Allah Allah.
Abi acaba Okan'ın sesi de beni mi karıştırıyorlar?
Ağzınız süt kokuyordu lan yanımdayken siz.
Aga be.
Süt kokuyordu süt.
Annem modemi alıp kaçırıyordu lan.
Annenize laf anlatıyordum. Ben kötü bir insan değilim diye.
Evet ama bu arada evet. O zamanlar yeni yeni çıkıyordu ya mevzular.
Bak, evet.
Annem falan diyordu Acaba bu işte organ mafyası mı bu çocuk falan.
<laughs> Beni organ mafyası sanıyorlardı ya.
Gir abi takıma.
Gireyim kardeşim. Baksana abi bu çocuk üç buçuk yaşındaydı ya. Üç buçuk yaşında abi oynayacağım falan diyordu. Şimdi gir abi takıma diyor bana. Nereden gireceğim?
Öldürüldü. Bıçaklandı.
Bir düşman kaldı.
Ferit?
Nothing.
Ferit?
Çocukları. Aşkım ben bela attım.
Abi otuz bir çekerken tükürüyorsun mu? Yok ya.
Ya chat'e atılıyor. Hyrox da diyor ki ay atma canım çekti. Oğlum bu nasıl bir chat a**ayım? Ne oluyor ya? Hyrox sen avel misin oğlum? Derde bak a**ayım. Tamam ben seni doyuracağım ya. Şu oyun bitsin doyuracağım ben seni.
on yedi bin yüz on iki beş yüz elli iki böler misin? Böleyim. <laughs> Kaldırdım bana kardeşim, çok komikmiş.
Şimdi size bir şaka yapacağım. Ee, gülme efektim olmadığı için Discord'dakilerden gülme efekti alabilir miyim ben şakanın sonuna?
Ya biz otomatik
Soundtrack mi istersin?
Yok Orijinal olsun ama gülme efekti.
Tabii yok. Hazırım.
Orijinal.
Tamam hazırız hadi.
Aynen.
O, orijinal kendi gülüşümüz.
Aynen kendi gülüşümüz. Onu basma. Karaman zaten var. Oğlum salak mısın? Bir dakika lan. Oğlum dursana bir dakika.
Tamam tamam çeviririz.
Bir boostum olsa.
Güzel oynadık. Güzel
Bir boostum olsa.
Mesut Özil Fenerbahçe ilk gün gibisin abi.
Aman abi yapma gözünü seveyim. Biz zaten o konuda.
Abi yapma abi yapma bak uyarıyorum. B T S falan ona da benzemez abi olay.
Bak bu ne?
Lan! Lan!
Berk hoş geldin.
Berk oradan tek at bin T L hemen E F T havale.
bin mi?
Tamam, tamam. Berk yaparsın.
Yaptım abi.
iki yüz de benden lan.
Hadi Berk abi.
iki yüz de benden.
Berk olmadı bu.
Oldu.
Aa!
E F T'ye hemen hızlı anında hesabıma istiyorum şu an.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül ya.
Ses? İnternet mi gitti? Ses?
Telefondan atıyorum. Telefondan atıyorum. İban'ını at bana WhatsApp'tan.
Temel Karaman Karamonlanoğlu muydu? Karamanoğlu muydu? Kara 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 İmamoğlu neydi lan? Temel Kara Karamollaoğlu.
Barcelona Barcelona Barcelona.
Benim ekranım büyük, muhtemelen çok kötü fotoğraflar çıkacak söyleyeyim şimdi.
Biraz dokun.
Olmuyor.
Ya bu çocuk gerçekten. Çağrı kapatsana kanka yayını. Biraz fazla açtım bugün herhalde.
Don kegrileri ya.
İyi şakaydı ama. Hakkını verin, iyi şakaydı.
Kanka.
Benim telefonumda öldü e, o yaparken ölüyor. Öldürüyorum ve böyle oluyor. Hemen şuraya çupar yazalım. Pardon. Pro C R
More like sex girls modu based.
Dolmuyor şu an. Aha öldü.
Chat böyle bir şey gerçek mi? What the fuck? Ah!
Dinliyorum.
Bak.